Bilim kahramanı, Stephen Hawking. Fizikçi, teorisyen, evren bilimci ve astrofizikçi Hawking yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. A L S hastası olan Hawking, Einstein'dan sonra en çok tanınan ve sözüne itibar edilen bilim insanlarının başında geliyordu. Bilimsel araştırmaları kırkın üzerinde dünya diline çevrilen Stephen Hawking, bilim çevrelerinde Albert Einstein'dan sonraki en büyük dahi olarak görülmektedir. Stephen H A W K I N G kimdir? İngiliz fizikçi, evren bilimci, astronom, teorisyen ve yazar profesör. Doktor Stephen Hawking, sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk iki yılında doğdu. sekiz yaşındayken Londra'dan yirmi mil uzaktaki Saint Albans'a gitti, on bir yaşında Saint Albans okuluna kayıt oldu. Buradan mezun olduktan sonra babasının eski okulu Oxford Üniversitesi Koleji'ne devam etti. Babasının tıpla ilgilenmesini istemesine karşın, o matematiği seviyordu. Fakat okulun matematik bölümü mevcut değildi. Bu yüzden onun yerine fizik öğrenimi görmeye başladı. üç yıl sonra doğa bilimlerinde birinci sınıf onur madalyasıyla ödüllendirildi. Hawking daha sonra kozmoloji, evren bilim üzerine çalışmak üzere Cambridge'e gitti. O zamanlar Oxford'da evren bilimi üzerine çalışma yoktu. Cambridge'de danışman olarak Fred Hoyle'ı istemesine karşın Denis Sciam'a atanmıştı. Doktorasını aldıktan sonra ilk önce araştırma asistanı, daha sonra Gonville and Caius College'de profesör asistanı oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Gökbilim Enstitüsü'nden ayrıldıktan sonra Stephen Hawking, uygulamalı matematik ve kuramsal fizik bölümüne geçti. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra matematik bölümünde Lucasian matematik profesörü oldu. Bu profesörlük bin altı yüz altmış üç yılında üniversite parlamento üyesi olan Henry Lucas tarafından kurulmuştu. İlk olarak Isaac Barrow, sonra bin altı yüz altmış dokuzda Isaac Newton'a verilmişti. Hawking, evrenin temel prensipleri üzerine çalıştı. Roger Penrose ile birlikte Einstein'ın uzay ve zamanı kapsayan genel görelilik kuramının, Big Bang'le başlayıp kara deliklerle sonlandığını gösterdi. Bu sonuç kuantum mekaniği ile genel görelilik kuramının birleştirilmesi gerektiğini ortaya koyuyordu. Bu yirminci yüzyılın ikinci yarısının en büyük buluşlarından biriydi. Bu birleşmenin bir sonucu da kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını, fakat radyasyon yayıp buharlaştıklarını ve görünmez olduklarını ortaya koyuyordu. Diğer bir sonuç da evrenin bir sonu ve sınırı olduğuydu. Bu da evrenin başlangıcının tamamen bilimsel kurallar çerçevesinde meydana geldiği anlamına geliyordu. A L S'ten sonra, Stephen Hawking bin dokuz yüz altmışların başında yirmi bir yaşındayken tedavisi olmayan amyotrofik lateral skleroz A L S hastalığına yakalandı.
Motor nöronların zamanla yüzde seksenini öldürerek sinir sistemini felç eden, ancak beynin zihinsel faaliyetlerine dokunmayan bu hastalık, Hawking'i tekerlekli sandalyede yaşamaya mahkum etti. Ünlü bilim insanı, bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana sesini de yitirmiş olduğu için, koltuğuna yerleştirilmiş, yazıları sese dönüştürebilen bilgisayarı sayesinde insanlarla iletişim kurabiliyordu. Ünlü fizikçi en son yirmi beş Kasım tarihinde Vatikan'da, Evrenin Kaynağı, başlıklı bir konferans vermiş ve Papa Francis ile görüşmüştü. bin dokuz yüz kırk iki yılında İngiltere'nin Oxford kentinde doğan Stephen Hawking, kuantum fiziği ve kara delikler üzerine yaptığı çok kapsamlı çalışmalarla tanınıyordu. İşte Stephen Hawking'in sizi hayrete düşürecek on özelliği. birinci. Öğrencilik hayatı pek iyi başlamadı. Okul döneminde Hawking'in çok da başarılı biri değildi. dokuz yaşındayken notları, sınıfın en kötü notları arasındaydı. Çabalayarak notlarını orta seviyeye çıkardı ancak, daha fazlası hiç olmadı. İkinci. O günlerde bile Einstein diyorlardı. Kötü notlarına rağmen takma adının, Einstein, olduğuna bakılırsa, çevresi onun geleceğin dahisi olduğunu anlamış gibi görünüyordu. İlerleyen yaşlarında, Oxford Üniversitesi burs sınavlarında yüksek puan alarak üniversitede okumaya başladı. Üçüncü. Biyolojiyi belirsiz buluyordu. Stephen Hawking küçük yaşlardan beri matematiği ve fiziği severdi. Hawking biyoloji ile ilgilenmezdi. Biyolojiyi, çok belirsiz, çok ezberli bulduğunu söylemiştir. Dördüncü. Kürek takımındaydı. Fiziksel engellere yol açan hastalığının tanısı konmadan önce bile Hawking, çok iri biri değildi. Kürek takımında dümenci konumundaydı. Böyle iri olmayan kişiler, kürek takımında kürek çekmeyip yön ve hız verme amaçlı dümen pozisyonunda görev alıyordu. Beşinci. A L S tanısı. Hawking yirmi birinde, yavaş yavaş sendeleme ve genel sakarlık belirtileri göstermeye başladı. Rahatsızlığı olduğunu anlamak için test yaptırmak üzere hastaneye gitti. Orada amyotrofik lateral skleroz, A L S tanısı kondu. A L S, hastaların istemli kas kontrolünü kaybetmelerine neden olan nörolojik bir hastalıktır. Doktorlar ona büyük olasılıkla birkaç yıl ömrü kaldığını söylediler. altıncı. Kuramları ve kuantum mekaniği üzerine çalışmaları. Hawking'in en önemli başarılarında biri, bin dokuz yüz seksen üçte evrenin sınırlarının olmadığı kuramını ortaya atmasıdır. Hawking ve Hartley evrenin şekli ve doğasını anlamak amacıyla, kuantum mekaniği ve genel görelilik kavramlarını birleştirerek evrenin kapsanan bir varoluş olduğunu, ancak yine de sınırları olmadığını gösterdiler. yedinci. Uzaylıların varlığına inanırdı. iki bin sekiz yılında NASA'nın ellinci yıl dönümü kutlamasında Hawking konuşmacı olarak bu konudaki fikirlerini dile getirmiştir. sekizinci. Geleceğimiz uzayda. Hawking, küresel ısınma ve nükleer savaş yüzünden insan ırkının geleceğinin, eğer uzun bir gelecek olacaksa, uzayda olacağını belirtmiştir.
Dokuzuncu. Yanıldığını söyleyecek kadar kompleksiz. iki bin dört yılında Hawking kara deliklerle ilgili bin dokuz yüz doksan yedide girdiği bir iddiayı bilim insanı arkadaşlarının kazandığını ve kendisinin yanıldığını itiraf etti. Hawking, yanıldığını itiraf edebilecek kadar centilmen bir insandı, nitekim iki bin dört yılında yanıldığını itiraf etti. onuncu. Kitapları. Hawking'in özgeçmişinde en beklenmedik özelliklerinde biri şüphesiz çocuk kitabı yazarı olmasıdır. iki bin yedide kızı Lucy ile birlikte, Georgo'nun Evrene Açılan Gizli Anahtarı kitabını yazdılar. Serinin ikinci kitabı iki bin dokuz yılında, Georgo'nun Kozmik Hazine Avı adıyla yayınlandı. Gelecekle ilgili teorileri. Ünlü fizikçi Stephen Hawking, Hindistan'ın Bombay kentinde katıldığı Strings Kuramı iki bin bir konferansında gelecek yüzyılı değerlendirerek insanın yüzyıl içinde dünya dışında başka gezegenlere yerleşebileceğini ve genetik bilimi sayesinde de gelecek yüzyıl içinde mükemmel insanın türetileceğini söyledi. Zamanın Kısa Tarihi adlı yapıtıyla tanınan ünlü İngiliz fizikçi Bombay'daki iki haftalık konferansta üç bin kişiye gelecekte bilim konusunda bilgi verdi. elli dokuz yaşındaki Hawking, yüz yıl içinde insanın dünya dışında başka gezegenlere yerleşebileceğini kesin dille anlattı. Gen mühendisliğinin iyi bir iş olduğunu söylemiyorum. Ancak gelecekte, beğenelim beğenmeyelim, gelecek yüzyıl ya da bin yılda değilse bile önümüzdeki milyonlarca yıl içinde muhtemelen genetik olarak geliştirilmiş insanlar olacaktır, diyen Hawking, gezegenimizin, doğayı koruma önlemlerine gereken önem verilmezse iki bin sekiz yüz yıllarında tamamen yaşanmaz bir gezegen olacağı tahmininde bulunan bir bilim insanı olarak tanınıyor. Bebekler rahim dışında gelişecek evrenin gizemlerinin ve fizik bilimindeki çelişkili görünen kuramların uzlaştırılması ve açıklanmasına yardımcı olmayı hedefleyen dizi kuramını tartışmak üzere, A B D ve Batı Avrupa dışında ilk kez Bombay'da düzenlenen Strings iki bin bir konferansında Hawking, gelecek yüzyılda, yine, beğenelim beğenmeyelim, bebeklerin rahim dışında yapay ortamlarda dölüt cenin gelişimlerini tamamlayabileceklerini anlattı. Hawking, uzun uzay seyahatleri için insanın zihinsel bedensel yeteneklerini geliştirmek zorunda olduğunu belirtti. Konferansta, gelecek yüzyılda kendimizi yok etmezsek, gezegenlere ve yakın yıldızlara gidebileceğiz, diyen Hawking'in dizi kuramı, kanıtlanırsa evrenin kökeni ve kaderi üzerine çok şey aydınlaşmış olacak. İnsandan daha gelişmiş bir ırk yok evrenin doğumuna ilişkin, büyük patlama kuramı, atom altı dünyanın gücü ve uzayda ışık yutan kara delikler üzerine uzman olan Stephen William Hawking, başka gezegenlerde insandan daha fazla gelişmiş bir ırk bulunmasının muhtemel olmadığını söylerken, dinleyicilere şöyle takıldı, insandan daha gelişkin çok üstün canlı türleri varsa niye diğer gökadalara yayılmadılar? Nokta nokta. Veya bizi ziyaret etmeyip de bizi kendi halimize bırakıp başımıza açtığımız dertlere yanmamızı seyredenler olabilir mi? Daha düşük düzey bir yaşam şekline bu denli hürmetkar olabileceklerinden şüphe ederim.
D N A tüm yaşam için temeldir. Genetik mühendisliğinin, yeryüzünün daha iyi beslenmesi için bitkilerde ve hayvanlarda ekonomi için sınırlandırılması gerektiğini söyleyen Hawking, D N A yerde tüm yaşam için temeldir. İnsan ırkı ve D N A'sı hızla karmaşıklığını arttıracaktır, dedi. Dünya nüfusunun süratle artmasının mutlaka aile ve nüfus planlamasıyla önüne geçilmesi gerektiğini vurgulayan Hawking, yedi milyara yaklaşan dünya nüfusunun her kırk yılda bir ikiye katlandığını hatırlattı. Böyle giderse iki bin altı yüz yılında dünyada tüm insanlar omuz omuza sıkışıp duracaklar, diyen Hawking, bu nüfusu besleyebilecek elektrik üretiminin de yerküreyi kıpkırmızı korlaştıracak kadar ısıtabileceği söyledi. Önümüzdeki yeni yüzyılda, daha da modern yöntemlerle, insanların genleriyle oynanarak onarılacağı ve yenileneceği bildirildi. İngiliz astrofizikçi Stephen Hawking, genlerle oynanması sonucu, birkaç yüzyıl sonra insanların şimdikinden daha değişik bir görünüme sahip olacağına inandığını, çünkü şu anda bilim insanlarının D N A'nın sırlarını hızla çözmeye başladığını söyledi. Genlerle oynanacak. Hawking, şu görüşleri savundu, günümüzdeki insanlara benzeyen tiplerin yer aldığı uzay yolu gibi bilim kurgu filmlere inanmıyorum. İnsanların üzerinde genetik mühendisliğin yasaklanması isteniyor. Ama ben bunun yasaklanabileceğine ihtimal vermiyorum. Ekonomik nedenlerle, hayvanlar ve bitkilerin genleriyle oynanmasına izin verilecek. Ve bir gün biri, insanların genleriyle de oynayacak. Eğer totaliter bir dünyada yaşamıyorsak, bir yerlerde birileri, insanları yeniden yaratarak geliştirmeyi denemesi kaçınılmazdır.